Evet millet, bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Redmi telefonların Xiaomi, Mi, Poco ve belki Poco modellerinde de olabilir. Xiaomi'nin Redmi ve Mi telefonlarına ikinci sim kartını taktığımızda ne olur? Şimdi uygulamaya geçelim. Ben bunu size uygulamalı göstereyim.
Ana sistem başlatıcı.
Tabi sim kazağını göstermeyeceğim. Çünkü ekran kaydındayız. Şimdi burada şuraya gireyim ben.
Ayarlar. Dosya yöneticisi artı.
Kısa olsun, kısa yol olsun diye ben buraya gireceğim şimdi.
Dosya yöneticisi artı. Gez, do, diğer, bir ana bellek 36,9 GB 120, 2 SD kart 5,7 GB 31,9 GB.
Şimdi siz söyleyecek olabilirsiniz. Arkadaş ne alaka? Hemen açıklayayım. Şimdi kullanılan telefon üzerinde Xiaomi Redmi 10 2022 128 GB 4 GB RAM, MIUI 13.2, Android 12 sürümü. Evet. Bu telefon çift sim kartını destekler ancak çift sim kartını takarsınız da burada iki şey var. İki seçiminiz var. Yani iki tercihiniz var. Tabi bu SD kart kullanmak isteyenler için iki farklı seçenek var. Cihaz 128 GB. Kendi sistemin kullandığı alan ise 13 GB. 13 GB'ın ufak bir tık üzerinde. Evet. Ondan sonra cihaz 4 GB RAM olduğu için ve 64 GB depolamanın üzerinde olduğu için sanalda 2 GB RAM kullanıyor. Sanalda 2 GB RAM kullanıyor ki bu da depolamadan bir 2 GB daha götürür.
Toplamda orijinal uygulamalarıyla birlikte kullanılan 27-26 GB'lık alan sanal bellek açıldığında oradan 2 GB alacağı için, sanal bellek açıldığında oradan 2 GB alacağı için bu sefer kullanılan depolama alanı 28-29 GB civarına çıkıyor maalesef. Evet. Hem de orijinal uygulamalarıyla, sadece orijinal uygulamalarıyla. Tabi uygulamaları bir 200 ya da 500 MB yer kaplar, belki bunlardan daha azdır. Neyse. Şimdi burada
Bir ana 2 SD kart 5,7 GB 31,9 GB.
Burada SD kartı görüyorsunuz. Görenler anlatımı dinleyince engelli arkadaşlarımız duyacaklardır. Ha şu arada şu bilgiyi de vereyim size. Android 12 ile birlikte artık Jieshuo Plus ve Jieshuo Lite ile Jieshuo Plus ve Jieshuo Lite ekran okuyucusuyla iki parmakla sağa sola kaydırdığımızda varsayılan hareketleriyle müzik değiştiriyor. Bunu belirtelim. Devam edelim. Şimdi burada iki seçeneğimiz var demiştik az önce. Nedir bu iki seçenek? Siz iki adet sim kartı takarsanız bu cihaza, bu cihazı kullanan veya yeni alacak olan kişiler, siz iki adet sim kartı takarsanız hafıza kartından feragat edip hafıza kartından vazgeçeceksiniz. Eğer tek sim kartı kullanırsanız hafıza kartınızı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Burada şu an SanDisk'in Ultra 100 MB okuma hızı olan SanDisk Ultra serisinden 100 MB okuma hızına sahip 32 GB bir SD kart bulunuyor. SD kartın bize vermiş olduğu alan 31.9 GB. Evet. Şu an burada bu SD karttan 5,7 GB kullanıyoruz. Depolama alanımızdan da
Bir ana bellek 36,9 GB 128 GB.
Depolama alanımızdan da 36,9 GB kullanıyoruz. Sanal bellek açık.
Sanal bellek kapalı olsaydı bu durum 34,9 GB'a düşecekti ki sanal bellek full 2 GB, 2 GB yer alıyor. Bu bilinen 128 GB cihazlarda böyle Redmi Note 9, Redmi Note 9 Pro ki Redmi Note 11 Pro, Note 10 Pro'nun bazı modelleri ki tüm modelleri için de geçerli olabilir. Diğer Redmi Note 9, Note 10 serileri 128 GB, 128 GB olduklarında sanal bellek desteği 2 GB olur. Belki bir değişiklikle Redmi Note 10 Pro'larda sanal bellek 3 GB olarak gelebilir. Tam bilmiyoruz. Sanal bellek konusunda bu cihazlar birbirlerinden çok farklıdır. Hatta bunlardan daha farklı olan cihazlar da var. Mesela bir günlüğüne kullanmış olduğum 128 GB Oppo Reno 5 Lite 8 GB
Diğer seçenekler düğme.
Şurada pardon, ezan vakti uygulamasının bildirimi, neyse devam ediyoruz. Bir günlüğüne kullanmış olduğum Oppo Reno 5 Lite 8 GB ve 128 GB depolamalı cihazda maksimum sanalda 5 GB RAM vardı. Biz bu sanal RAM'i kendimiz ayarlayabiliyorduk orada. Ama bunu Xiaomi'nin Mi, Redmi, Poco cihazlarında sanırım ayarlama şansımız yok. Samsung, Oppo gibi Xiaomi'nin dışındaki markalarda bulunuyor sanırım. Her neyse, bu da ek bir bilgilendirme olsun. Söylediğim gibi videomuz depolamalar üzerine olduğu için aslında konumuz depolamalar. Ve bunun ilginç özelliğine değinmek istedik. Mevcut cihazımız Redmi 10 2022. Android 12, MIUI 13.2 ile birlikte. Cihazın ikinci sim tepsisinde aynı zamanda SD kart girişi de yer alıyor. SD kart takılırsa ikinci sim takılmaz. Tekrar edeyim. İkinci sim kartı ve SD kartın bulunduğu alan aynı. Evet.
Bu ilerleyen durumlarda bu videoyu niye oluşturdum? Onu da belirteyim. Bu videoyu niye oluşturma gereği duydum? Bu tür cihazları alacak olan arkadaşlar Redmi Note 11 Pro benim karşılaştığım, Xiaomi Redmi 10 2022, Xiaomi Mi 10 Lite 5G ki onda hiç hafıza kartı girişi de yok. Bunları alacak olanlar bu tür unsurlara dikkat ederek bu cihazları edinsinler diye. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir, yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Ekran kapalı.